Bayhan neden beni geri aramadı? Mesajımı görmedi mi yoksa? Ne kadar zamandır bekliyorum. Ne yapacağım? Bhopal'e geri mi dönsem? Doğruca evine gitmem uygun olur mu acaba? Ne yapacağım? Ama Bayhan'la hemen konuşmam gerek.
Efendim, taksiniz sizi dışarıda bekliyor. Daha sonra gitmek istiyorum derseniz şoföre beklemesini söyleyebilirim.
Aa, hayır hayır. Şimdi gideceğim, bavulumu getireyim.
Tamam.
Bana bir taksi çağırabilir misiniz? Çıkış yapacağım.
Hala çıkmadınız mı siz Bayhan? Bir hanımefendi geldi, sizi soruyordu. Neydi adı? Zoya.
Ona ne söylediniz?
Sistemi kontrol ettim. Saat 3'te çıkış yapmıştınız.
Peki şimdi nerede? Hala otelde mi?
Hayır efendim. Birkaç saat önce çıktı.
Neden beni arıyor? Belki de kararı değişmiştir. Şimdi konuşamam da telefonu yanımda değil. Nerededir bu kız?
Ne oldu? Vikram'ımla ilgili bir şey buldun mu?
Bir şey söyle hadi lütfen.
Vikram Bey'le doğrudan konuşmadım. Ama bu konuyla ilgili olarak polislerle konuştum. Ve polisler de Vikram'ı arıyor. Hem bir de onlara senin fotoğrafını verdim. Onlara kolaylık olsun diye. İnanın bana Rajina Hanım. Vikram'ı çok yakında bulacaklar.
Gerçekten minnettarım, çok sağ ol. Peki bir de birkaç şey getirmeni istemiştim senden. Getirdin mi onları da?
Ah, tabii. İşte burada. Rajina Hanım, düğün kolyeniz için de sipariş verdim. Bir sürü tasarım vardı ama onlar hoşunuza gitmezdi.
Bunları nereden biliyorsun? Yani hangisini beğeneceğimi?
Ben <laughs> sadece sizin zevkinize göre olanı tahmin ettim.
Biliyor musun? Kocam da tıpkı senin gibi. İçine kapalı. Çok konuşmaz. Her şeyi gözleriyle söyler.
Senin gibi. Beni çok sevdiğini biliyorum. Ama bana karşı hisleri olsa da bunun farkında değil. Sanki beni hiçbir zaman umursamıyormuş gibi görünür. Ama gerçekte hiç ama hiç öyle değildir. Benim üzerime titriyor. Bana çok düşkündür. Öyle değil mi?
Evet. Ben çıkıyorum.
Ayhan, ben
Evet.
bir şey diyebilir miyim?
Tabii söyleyin.
Kabul etmeyi ve hislerinizi açığa vurmayı öğrenin. Hayata güvenemezsiniz. Zaman nasıl geçiyor hiç fark etmezsiniz.
Bu kaderin bir oyunu. Bunda hiç şüphe yok.
Kimsin sen? Kimsin sen?
Çok üzgünüm, korktum. Bu yüzden de
Kızım dur.
Dur, bu ne delilik böyle?
Bu delilik değil, kara büyü.
Seni ve kara büyünü dışarı atmadan hemen önce git buradan, tamam mı? Hadi çabuk.
Ayan.
Anne lütfen. Duymuyor musun? Hadi defol. Hadi çık. Git buradan hadi. Bak hala bakıyor. Olanlar için çok üzgünüm. Lütfen endişelenmeyin, olur mu? İçeri girip biraz dinlenin. Lütfen. Anne, bütün bunlar ne demek? Hangi devirdeyiz söyler misin? Kara büyü falan ne demek?
Hala anlamıyorsun Ayan. Hümeyra'ya kara büyü yapmışlar diyorum. Bu yüzden kendine Rajni diyor. Buna bir cevabın var mı?
Benim bir cevabım var.
Benim cevabım var. Kaza yapan otobüste Hümeyra ile birlikte başka bir yolcu olduğunu da öğrendim. Ve onunla görüştüm. Hümeyra ile Rajni Shukla'nın yan yana oturduğunu söyledi. Oldukça sohbet etmişler.
Oh, o yüzden Rajni Shukla'nın ruhu Hümeyra'ya geçmiş yani, öyle mi?
Öyle değil hanımefendi. Bu yüzden Hümeyra Rajni Shukla ile ilgili çok şey biliyor. Ve bana şunu söyleyin lütfen. Yolculuğa çıkmadan önce Hümeyra bunalımda mıydı? Yani bunalımda ya da ne bileyim bir stres falan yaşıyor muydu? Yani stres altında mıydı?
Evet. Evden çıkmadan önce onunla kavga etmiştik.
Peki çok mu üzgündü söyler misiniz?
Evet.
Şimdi her şeyi anlıyorum. Bir düşünün. Hümeyra kötü bir halde otobüse bindi. Bir şekilde sıkıntılardan kurtulmak istiyordu ve o anda bir kadın gelip yanına oturdu. Arkadaş oldular ve o kadın hayatıyla ilgili her şeyi Hümeyra'ya anlattı. O zaman da otobüs kaza yaptı ve kazanın travması nedeniyle şoka girdi. Şoktan çıktığı zaman zihni sıkıntılarına geri dönmek istemedi. Bu yüzden bilincini kaybetmeden önce ne konuştularsa zihni bunun gerçek olduğunu zannediyor ve kendinin Hümeyra değil de Rajni Shukla olduğuna inanmaya başlıyor. Evet, Hümeyra'nın durumu aynen bu. Kendinin Rajni Shukla olduğunu sanıyor ve böyle yaşıyor.
Ah!
Kusura bakmayın. Ne oldu efendim?
Orada biri var.
Nerede?
Orada, zırhlı biri var orada. Biri var, lütfen gelin benimle.
Nerede?
Gelin. Gelin lütfen, işte orada. Orada biri var. Bunlardan biri bana kılıçla saldırdı. Buydu. Evet, bakın bir şey var orada.
Bunun içinde mi?
Evet.
Hanımefendi, bu sadece bir heykel. Ve içinde kimse yok.
Neden bana inanmıyorsun? Yalan mı söylüyorum yani? Bu kılıç üzerime düştü ve iki kere kılıçla saldırdı. İşte bu kılıç. Bilmiyorum ama doğruyu söylüyorum.
Efendim, kılıcın yanlışlıkla üzerinize düşmüş olması gerekir. Bu yüzden korktunuz.
Ama...
Aa, kusura bakmayın hanımefendi.
Doktor bey, Hümeyra hayatı boyunca kendini Rajini Şukra sanarak yaşayamaz.
Bakın doktor, kızımı ne olursa olsun geri istiyorum.
Bakın, kızınıza kavuşacaksınız. Ama bunun için ona biraz zaman tanımanız gerekiyor. Sıkıntılardan kaçmak için zihni başkasının kişiliğine büründü. Ve siz onu öyle mutlu edin ki kimsenin desteğine ihtiyaç duymasın ve hayatına tekrardan geri dönsün. Ve hiçbir şeyini sorgulamayın. Ve onu çok ama çok sevdiğinizi hissettirin. Güzel zamanları hatırlatın ona. Ve unutmayın, her türlü stres iyileşmesini yavaşlatabilir. Sizinle bir kavgası onu çok derinden etkilemiş. Bu demek oluyor ki siz onun için çok önemlisiniz. Yani onu mutlu ederseniz o da hızlıca iyileşir.
Bu sefer seni kırmayacağım Hümeyra. Asla.
Jamie.
Tanu? Burada ne arıyorsun sen?
Senin türbede af dileyeceğini düşünerek ben de geldim Jamie. Bize doğru yolu göstermesi için dua edeceğiz. Sonuçta ben de o hatayı yaptım. Kaderimde ne yazılı olduğunu görmeyi umuyorum ben de.
Tanu, orada Zoya'yı gördüm.
Ah, ne? Zoya burada mı? Allah'ım. Çok şükür. Nasıl peki?
Bilmiyorum. Beni bulmak için otele gelmiş. Ama bana ne söylemek istiyor bilmiyorum.
Şimdi gitmiştir değil mi? Yani onun ne demek istediğini öğrenemeyecek mi Jamie?
Hala burada olduğunu hissedebiliyorum.
Kusura bakmayın efendim, taksinizde teknik bir sorun vardı. Başka bir taksi ayarladık. Birazdan burada olur. Bu sırada lobide bekleyebilirsiniz.
Ah, Jamie, çıkalım mı?
Tanu, bavulun nerede?
Aa,
Gidip getireyim.
yok yok, sen neden getireceksin? Ben gidip getiririm.
Allah'ım, Zoya neredeyse sen onu koru. Her zaman mutlu olsun.
İnşallah Zoya'ya gitmiştir. Ah, çok şükür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.